Kardeşlerimizi bir an evvel onlara ihlas nasip eyle ya Rabbi.
Amin.
Ya Rabbel Alemin, artık buradan bugün veda ediyoruz. Bu yapmış olduğumuz vedamızı son vedamız eyleme ya Rabbi.
Amin.
Daha birçok defa Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a selam vermeyi, bu güzel topraklarda bulunmayı bizlere nasip eyle ya Rabbi. Bitti mi? Ya Rabbel Alemin, yapmış olduğumuz ziyaretlerimizi sen kabul eyle.
Amin.
Ya Rabbel Alemin, buradaki vaktimizi tamamlayıp Kabe-i Muazzama'ya varmayı, Safa ile Merve arasında say yapmayı bizlere nasip eyle ya Rabbi.
Amin.
Ya Rabbel Alemin, sağlık sıhhat içerisinde Kabe'ye kavuşmayı bizlere nasip eyle.
Amin.
Sağlık sıhhat içerisinde bütün ibadetlerimizi yerine getirmeyi bizlere nasip eyle ya Rabbi.
Amin.
Ya Rabbi, bizleri uğurlamaya gelen kardeşlerimiz vardı. Bizlerden dua bekliyorlar ya Rabbi. Onların ne tür sıkıntıları varsa onların sıkıntılarını da gideriver ya Rabbi.
Amin.
Ya Rabbel Alemin, hanelerinde sıkıntı olanlar varsa onların hanelerine huzur ikram eyle ya Rabbi.
Amin.
Ya Rabbel Alemin, İş arayan kardeşlerimize hayırlı işler nasip eyle.
Amin.
Eş arayan kardeşlerimize hayırlı eşler nasip eyle. Ya Rabbi, evlat arayan kardeşlerimize hayırlı evlatlar nasip eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, burada toplandığımız gibi yarın kıyamet gününde Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın Livaül Hamd isimli sancağı altında toplanmayı bizlere nasip eyle ya Rabbi.
Amin.
Onun Havzu Kevser'inden kana kana içmeyi bizlere nasip eyle ya Rabbi.
Amin.
Ya Rabbel Alemin, buralarda toplandığımız gibi yarın kıyamet gününde bu günlerimizde temaşa etmeyi bizlere nasip eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, hanelerimize huzur ikram eyle. Ya Rabbi, evlatlarımıza huzur ikram eyle.
Amin.
Ya Rabbi, hanelerimizde huzur ikram eyle ya Rabbi.
Amin.
Hanelerinde huzursuz olanlar varsa bir an evvel onların hanelerinde huzur ikram eyle ya Rabbi.
Amin.
Ya Rabbel Alemin, hasta kulların var. Onlara şifalar ihsan eyle.
Amin.
Ya Rabbi, hanelerinde sıkıntılı olan kardeşlerimiz var. Onların hanelerine sen huzur ikram eyle ya Rabbi.
Amin.
İmdat eyle ya Rabbi.
Amin.
Ya Rabbel Alemin, senin sevgili Habibin senden neyi istemişse, neyi arzu ettiyse bizler de onları istiyoruz bizim için. Hayır olan her şeyi bizlere nasip eyle Allah.
Amin.
Ya Rabbel Alemin, günahlarımızdan sıyrılmak istiyoruz. Günahlarımızı dökmek istiyoruz. Bir daha günah deryalarına dalmak istemiyoruz. Ya Rabbi, günahları affolunan kullarından eyle.
Amin.
Ya Rabbi, şeytanın her türlü hilesinden, tuzağından, vesvesesinden bizleri sen muhafaza eyle Allah'ım. Ya Rabbel Alemin, buradaki görevlerimizi salimen yerine getirmeyi, Ya Rabbel Alemin, eksiksiz olarak eğer hatalarımız, kusurlarımız varsa sen onları da örtüver ya Rabbi.
Amin.
Ya Rabbel Alemin, yarın kıyamet gününde mahcup olanlardan eyleme ya Rabbi.
Amin.
Amel defterini sağ tarafından alanlardan eyle ya Rabbi.
Amin.
İlahi ya Rabbel Alemin. <clears throat> Yapmış olduğumuz dualarımızı, Şu anda Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın manevi huzurundayız. Ya Rabbi, onu çok seviyoruz. Ya Rabbel Alemin, onun sevgisini bizlerden mahrum eyleme Ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, buraya gelmek isteyen kardeşlerimizi de en kısa zamanda gelmeleri nasip eyle Ya Rabbi.
Amin.
Ya Rabbel Alemin, yapmış olduğumuz dualarımızı Kabe-i Muazzama'da, Arafat'ta, Mina'da, Müzdelife'de, Ravza-i Mutahhara'da yapılan ve kabul olunan dualar cümlesine ilhak eyle Ya Rabbi.
Amin.
Salatu vesselamu aleyke ya Resulallah.
Ve salatu
vesselamu aleyke ya Habiballah.
Salatu vesselamu aleyke ya seyyidel
evveline vel ahirin. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin. Hayırlar fethi için, şerler defi için, duamızın kabul olması için yapmış olduğumuz ve yapacağımız umrelerimizin, tavaflarımızın, saylarımızın, ibadetlerimizin, Ya Rabbi, cennet bahçesinde namazlar kıldık. Ya Rabbi, yapmış olduğumuz bütün ibadet ve taatlerimizi katında makbul olanlardan eyle ya Rabbi.
Amin.
Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.
Sağ olun.